Merhabalar, bu bölümde farklı bir tecrübeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Konu başlığından da anlayacağınız üzere anket doldurarak para kazanılır mı? Bu konu üzerine biraz konuşmak istiyorum. Tabii bu konuyu anlatırken kendim bizzat bunu tecrübe ettim ve sizlere de bu tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Amacım internette, özellikle Amerika'da yaşayan insanların çok fazla karşısına çıkan, özellikle sosyal medyada çok fazla karşısına çıkan, işte şu siteye girerseniz, şu anketleri doldurursanız, işte şu simple task'leri, basit işleri yaparsanız şu kadar para kazanırsınız, işte haftalık şu kadar geliriniz olur, ayda şu kadar para kazanırsınız, şu oyunu oynarsanız cep telefonunuzdan falan gibisinden çok fazla ilan karşımıza çıkıyor, reklam karşımıza çıkıyor ve ister istemez insanlar merak ediyor, acaba gerçekten buralardan para kazanmak mümkün mü? Bununla alakalı hani benim podcast'i dinlemeden önce, bu bölümü dinlemeden önce YouTube'da yapacağınız çok basit bir araştırmayla da aslında bu tecrübeyi kendisi bizzat deneyimlemiş ve bunu YouTube sitesinde paylaşmış insanlara da rastlayabilirsiniz. Onlardan da alacağınız feedbackler aşağı yukarı aynı olacaktır. Şimdi survey yani anket işi Amerika'da özellikle dijital ortamlarda çok fazla yaygınlaşmaya başladı son dönemde. Alışveriş yaptığınız herhangi bir mağazadan, bir marketten veya en basitinden bu Dunkin' Donuts dediğimiz küçük kahve dükkanlarından bile alışveriş yaptıktan sonra genelde fişlerin sonuna bir anket ekleniyor. İşte müşteri memnuniyetini ölçme anlamında bu anketi doldurursanız ya bir sonraki alışverişinizde size şu kadarlık bir kupon vereceğiz, indirim vereceğiz diye teşvik eden uygulamalar var. Onların dışında zaman zaman özellikle ben hani kendi çalıştığım iş ortamında da gördüğüm kadarıyla sizin münasebet içinde olduğunuz satıcılar, firmalar, sizinle işbirliği yapmak isteyen kuruluşlar zaman zaman böyle anketler doldurmanız için gönderiyorlar ve bunun sonrasında eğer anketi doldurursanız size küçük bir on dolarlık, yirmi dolarlık gift card dediğimiz hediye kartları veriyorlar kullanabilmeniz için. Tabii buradaki maksat anket doldurma oranını arttırmak ve insanlardan istedikleri türde geri dönüşüm alabilmek. Bunların ötesinde bir de bu işi gerçekten hani artık paraya dökmüş bir takım uygulamalar çıkmaya başladı. İnternette özellikle karşımıza çok fazla çıkmaya başladı ve bu uygulamalar benim bildiğim uzunca bir zamandır var Amerika'da. Son dönemlerde özellikle bu side hustle dedikleri hani normal insanların dokuz beş çalışmalarının yanında bir de hafta sonunda, hafta içinde boş kaldıkları vakitlerde küçük küçük e, birikimler yaparak kenardan para kazanma, ek iş olarak değerlendirebileceğimiz uygulamalar çok popüler olmaya başladı bu son dönemde. Ve bunlar da dediğim gibi çok fazla internette reklam şeklinde bombardıman halinde karşınıza çıkıyor.
Ben de bu e, ilanlardan birkaç tanesini e, takip ederek acaba gerçekten buradan bir şey çıkıyor mu? Bunu bir deneyimleyelim. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşıyoruz diye bir e, kendim görmek istedim. Burada size vereceğim iki örnek var. İki örnek web sitesi var. Ve burada nelere dikkat etmek lazım? Hani buradan gerçekten para kazanmak mümkün mü gibi sorulara cevap bulmayı çalışıyoruz bu bölümde. İlk olarak Swagbucks diye bir uygulama var. Hem internet sitesinden, yani bir bilgisayar ortamından girebileceğiniz hem de aynı zamanda bir cep telefonu uygulaması üzerinden girebileceğiniz bir uygulama. Buradaki fikir diğer uygulamalarla hemen hemen aynı. Size uygun anketler dolduruyorsunuz. Öncelikle tabii kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Belki de en tehlikeli kısmı bu. Çünkü kendinizle alakalı, yaşadığınız yerle alakalı geliriniz, ondan sonra ailenizde kaç kişi var, kaç çocuğunuz var, ne işle uğraşıyorsunuz gibi isminizi, soy isminizi sormasalar dahi doğum tarihinize kadar bazen bu bilgileri isteyebiliyorlar sizden. Bununla başlayan, ardından size özel kişiselleştirilmiş bir takım anketler karşınıza çıkıyor. Siz bu anketleri dolduruyorsunuz. Genellikle anketin ne kadar sürdüğü ve karşılığında kaç puan alacağınız söyleniyor. Swagbucks'ta on beş dolara kadar herhangi bir ödeme yapılmıyor. O yüzden yapacağınız uygulamalarda, yani anketler, reklam izlemeleriniz veya trial dediğimiz bazı ürünleri denemeniz, deneme periyodunda bu ürünlere üye olmanız gibi size bir takım şeyler sunuyor, seçenekler sunuyor. Onun dışında Swagbucks'ın bir başka özelliği de yaptığınız alışverişlerdeki fişlerinizi yüklüyorsunuz. Tabii fişlerde aldığınız ürünlerin onların web sitesinde sizin almanızı istediği ürünlerle eşleşmesi lazım ki oradan daha fazla puan kazanabilirsiniz. Dediğim gibi on beş dolara kadar ulaşmak için bayağı bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ben mesela bununla alakalı belki birkaç saatimi harcayarak Swagbucks'ta acaba bu iş nasıl oluyor diye biraz dediğim gibi deneyimlemek istedim. Elimde herhangi bir fiş yoktu. Anketlere baktım. Anketlerin pek çoğu bana uygun değildi veya ankete başladıktan bir süre sonra ya kişisel bilgilerinizi istiyor ya çok fazla kendinizle alakalı bilgi paylaşmanızı istiyor ya da e, ankete doldurduğunuzda size çok az puan veriyor. Dolayısıyla ben o on beş dolarlık e, limitin, yani Amazon Gift Card'ına ulaşabilmenin neredeyse üçte birlik bir kısmını yaptıktan sonra artık bıraktım ve uygulamadan vazgeçtim. Tabii burada şunu da antiparantez belirtmek istiyorum. Bu sitelere girerken hani özellikle kişisel bilgilerle alakalı hani bahsettiğim dikkatli olmak lazım. Doğum tarihiniz olsun, gerçek adınız olsun, e-mailiniz olsun, bu tip şeylerde bu bilgileri paylaşmamak lazım. Ama karşı tarafın da hani tamamen hakkına girmeme adına belki de anket yapanların aradığı bilgileri e, Veya aradıkları profilde insanların bu anketleri doldurma niyetlerini bir şekilde yerine getirme maksadıyla, hani kazandığınız paranın da belki hakkını verme düşüncesiyle en azından e, demografik bilgilerinizi yakın bir şeyler girebilirsiniz. Doğrudan aynı bilgileri vermeden de bu işi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. İkinci bir uygulama bununla alakalı biraz daha verim aldığım ama süre olarak da hani vakit olarak da epey bir vakit alan bir uygulamadan söz edeceğim. Eureka ismini taşıyan bu uygulama hem web sitesi üzerinden hem de e, cep telefonu uygulaması üzerinden anket doldurmanıza imkan veren bir uygulama. Bununla alakalı e, pozitif olan şey şu, çok hızlı bir şekilde e, ödeme alabiliyorsunuz. Bunu isterseniz hani nakit ödeme, banka hesabınıza transfer, PayPal ödemesi veya anket kredisi kazanma, ileride hediye gift kartları kazanma gibi şeyler. Ben Amazon'u tercih ettim. İlk şeyleri minimum cash out dedikleri, yani ödeme alabileceğiniz minimum limit beş dolarlık bir limitti. Bu beş dolarlık limiti belki de yanılmıyorsam böyle üç dört saatlik bir zaman zarfından sonra doldurabildim. Tabi bu üç dört saat sürekli başında anketle uğraşma, başka şeyler yapmama şeklinde değil. Birkaç opsiyon sunuyor. Mesela neler yaptım ben? Hani bu beş dolarlık gift card için e, alabileceğim, yani yapabildiğim şeyler arasında şunlar vardı. Birincisi anket doldurma. Anketle alakalı dediğim gibi benim e, yaptığım, normalde çalıştığım, günlük hayatta yaptığım işle alakalı, iş koluyla alakalı sorular veya ilgi alanlarımla alakalı. Mesela ben işte film izlemeyi seviyorsam işte bu streaming service dediğimiz Netflix'ti, Disney Plus'ta vesaire bunlarla alakalı bir bilgi birikimi veya bunlarla alakalı bir herhangi bir ilgi merakım varsa bunlarla alakalı sorular geliyor. Veya reklam izliyorsunuz. Reklam başına size küçük bir rakam veriyor. Onun dışında bir de e, ürün deniyorsunuz. Neler olabilir mesela? Amazon'un müzik servisini deniyorsunuz. İşte bir aylık ücretsiz e, üyelik başlatıyorsunuz. Ve bunun karşılığında size atıyorum bir dolar yirmi sent gibi bir kredi veriyor. Ondan sonra e, bazı oyunlar var e, cep telefonundan indirebileceğiniz. Bu oyunları bazısında sadece kurmanız, sadece oynamanız, birkaç kere oynamanız, belli bir seviyeye gelmeniz, belli puanlar kazanmanız için yeterli olabiliyor. Böyle böyle derken ilk günün sonunda bir beş dolarlık Amazon gift kartı kazanıyorsunuz. Ardından hani tamam ben artık hani öğreneceğimi öğrendim. Hani bu kadar yeterli dediğim sürede karşıma şöyle bir şey çıktı. Ee, onlar bir anket daha yolladılar. Yani firmanın kendisi, Eureka dediğim firmanın kendisi. İşte ilk ödemenizi aldınız. Hani bizim sitemizle alakalı, deneyiminizle alakalı e, bize geri dönüş yapar mısınız diye küçük bir anket yolluyorlar ve bir dakikada bitirebileceğiniz bir anket ve size bir buçuk dolarlık kredi veriyorlar. E, dolayısıyla insan Aa, hemen şunu yapayım diyor, bir dakikada bitiririm diye düşünüyor. Sonra ben bu ikinci e, bir beş dolarlık şeyi bitirdikten sonra beş dolarlık gift kartı da aldıktan sonra bu arada Amazon gift kartı hakikaten hesabıma geldi. beş dolarlık e, hesaba eklendi. Ben o bir buçuk dolarlık geri bildirim anketini doldurduğumda tabii ikinci bir cycle'a tekrar başlamış olduk. Yani böylelikle bir beş dolarlık daha Anket yapayım ki en azından bu yaptığım bir buçuk dolarlık anket boşa gitmesin, aldığım kredi boşa gitmesin diye düşünüyor insan. Ardından hemen ikinci bir cycle'a giriyorsunuz. Tabii ikinci bir cycle'a girince artık şunu fark ediyorsunuz. Gerçekten bir gün içerisinde bu kadar saat anket doldurma, reklam izleme, ondan sonra bazı ürünleri deneme, cep telefonunun başında sürekli vakit geçirdiğiniz için hani hakikaten insanda hem baş ağrısı, göz ağrısı vesaire gibi sorunlara yol açabiliyor. Ama dediğim gibi ben nasıl olsa bir yola girdim. Bunu da artık bir şekilde bitireyim, ondan sonra kapatayım diye düşünüyorsunuz. Ve ben bu ikinci cycle'ı ilk günün sonunda bitiremedim. İkinci günün sonunda sabah saatlerinde böyle birkaç fırsat geldi. Dediğim gibi belki e, oyun yükledim. Belki bir iki reklam izledim. Bir iki gerçekten bana uygun anketler karşıma çıktı. Her zaman bu anketler de karşınıza çıkmayabiliyor. Çünkü belli bilgileri girdiğinizde diyor ki anket size uygun değil diyor yani. Sizin yaş grubunuza veya e, ilgi alanlarınıza uygun değil diyor. Veya evde kullandığınız ürünlerle alakalı bu ürünler yoksa, atıyorum evinizde bir evcil hayvan beslemiyorsanız veya çocuklarınız belli yaş gruplarında değilse o anketlerde size uygun fırsatlar çıkmayabiliyor. Böylece o ikinci günün sonunda bir cycle'ı daha bitirmiş olduk. Hani ne kadar vakit harcadım, ne kadar para kazandım veya ne kadar hediye kartı kazandım sorusuna gelecek olursak gerçekten bu yapmaya değer mi? Toplamda on dolarlık bir gift card kazandım ve şöyle bir düşündüğümde belki en rahat, yani çok rahat bir şekilde beş saatlik bir vaktim gitmiştir diye düşünüyorum. Bu da hani yaklaşık olarak e, saatliği iki dolara falan denk geliyor. Tabii düşündüğünüz Amerika şartlarında minimum ücretin, asgari ücretin saatlik on beş dolar olduğunu düşündüğünüzde böyle bir şey her ne kadar işte elinizde cep telefonu var, hiçbir yere kalkmıyorsunuz, herhangi bir e, size bir yükü yok. E, ayrıyeten efor sarf etmiyorsunuz. Oturduğunuz yerden bu anketleri dolduruyorsunuz ama saatte iki dolar gibi bir rakam ki çoğu zaman bu e, hani ideal bir rakam. Bunun altında da olabiliyor. Doldurduğunuz anketlerin geri dönüşleri düşükse. Dolayısıyla böyle saatte iki dolara denk gelen bir e, ek gelir açıkçası çok da mantıklı değil. Ama buna rağmen hala daha bu işi yapan insanlar, bu işten para kazanmak isteyen insanlar o kadar çok ki, o kadar çok fazla ilanlar geliyor ki, o kadar çok fazla yorumlar girilmiş ki veya işte bu uygulamaların Apple Store'daki e, review'lerine bakıyorsunuz, değerlendirme notlarına bakıyorsunuz. Bayağı bir insan girmiş, notlar yazmış, değerlendirmeler yapmış falan. Neticede bu bir sektör olmuş ve e, bu şekilde onun da bir alıcısı var demek ki. Bazı insanlar zaten cep telefonunda saatler geçirdiği için nasıl olsa hani arada böyle bir iki tane anket doldurmamın bana bir zararı yok düşünüp bu sisteme giriyor olabilir. Evet, genel olarak anket doldurarak para kazanılır mı sorusuna belki de böyle bir cevap vermiş olduk. Böyle kendimce yaptığım bir deneyin, bana bir beş altı saate mal olan bir tecrübenin geri dönüşünü sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bunu düşünenler varsa faydalı olmuştur.